Hey yo, ben Haykırış. Sene 2015. Burası Duygusal Düşünceler Records. Yürekten satırlara, kalemin ağladığı mekan. Hadi baba, hadi. Baksana gözlerime, eskisine benziyor mu? Kendini gözlerimde artık görebiliyor mu? Göremezsin çünkü unuttum seni. Yazıyorum ama inan nefretim tek sebebi. İstemezdim hiçbir zaman sana kin dolu bakmak. Sen de haklısın, suçun yok, benim kalbim bir ahmak. Düşündükçe yaptığın elimde öfkeyle yanan bir çakmak. Ve değersizin biri için bana yakışmıyor ağlamak. Dermanı da kalmadı, kalemi tutamaz ellerim. Hırpaladı bu hayat beni, ben her şeyi boş verdim. Son dedim, bu canım artık çıksın dedim. Sizin de istediğiniz bu değil miydi zaten? Yıllarca yalanlarınızla canımı gasp ettiniz. Tektiniz siz benim gözümde, en değerlimdiniz. Oyunlar kurdunuz bana, hayatımı mahvettiniz. Öldürdüm sizi içimde, hepiniz gözümde hissiniz. Kurtuldum sanma kadın, bu şarkıda çoğunluk senin. Canımı ateşe veren birini nasıl unutabilirim? Ve nasıl bir yanda kolayca anlamsızlaşır anılar. Hiç mi aklına gelmiyor yaşadığımız hatıralar? Bir anda nasıl yabancı oldun bana ve hayallere? Bir insan nasıl böyle olur, namus basit mi söyle? Nasıl böyle zalim oldun, tanıyamadım, gel kendine. Hayalimdeki seni görseydin aşık olurdun kendine. Saatlerce anlatmak istiyorum yaptıklarını kadın. Yaşattıklarını yaşaman için yazıyorum canım. Bilmiyorum, her şey çok güzeldi, masum hayaller vardı. Fakat acımadan hepsini yakan bir kadın vardı. Gecelere sor, bir de geceler anlatsın sessizce beni. Yıldızları izlerken dökülen gözyaşımı sildiğimi, yanan sigaranın ateşinde konuştuğum hayalini. Anlatsın işte geceler sana haykırış seslerimi. Şimdi elini kalbine koy, vicdan var mı sorgula. Sen de birini öyle sev ki gecelerce ağla. Belki o zaman anlarsın başlattığın soğuk rüzgarı. İşte o anda düşünceler yaşattıklarına eş katardı. Gözlerimde saklı kaldı yaşanmış tüm hatıralar. Ömrümü sana adamışken söyle, gitmene sebep mi var? Durmadan yazılan bu sözlerimin arasında seni buldum. Seni düşündüğüm anlarda garip bir şekilde can buldum. Sırf sana değil kendim için de yazdım bir şeyler. Nerede hata yaptım, insanlar güvenmeye değmezler. Uyanmalıyım rüyadan, iyilik ve saflık uykusundan. Sıkıldım yalanlardan, ahımı aldınız utanmadan. Biliyor musun ciğerimdeki duman kadar değersizsin. Unuttum sayılmaz ama bu sevgiyi ben de bitirdim. Şimdi sana mutluluk ve ağlamak benim bahtıma. Seni de üşütecek bu şehrin kara kışı, unutma. Baksana gözlerime, eskisine benziyor mu? Kendini gözlerimde artık görebiliyor mu? Göremezsin çünkü unuttum seni. Yazıyorum ama inan nefretim tek sebebi. İstemezdim hiçbir zaman sana kin dolu bakmak. Sen de haklısın, suçun yok, benim kalbim bir ahmak. Düşündükçe yaptığın elimde öfkeyle yanan bir çakmak. Ve değersizin biri için bana yakışmıyor ağlamak.
Bak şimdi ne kaldı geride? Sen başkasının elinde, bense her gün ölmekte. Öldürüyorum kendimi her gün yavaş yavaş. Tek bir dileğim var bundan sonra. İnşallah bir gün senin de gözlerin ağlar. Senin de çiçeklerin solar. Senin de ellerinde güllerin kaybolup gider.